Gel buraya gel, gel, gel. Sen düş bakayım benim önüme. Düş. Geç. Kızım ben yabancı mıyım, el miyim ben? Ne öyle gelip eve paraları vermeler, bırakıp gitmeler falan?
Sen ona beni para verip reklam edeceğin zaman düşünecektin canım. Utanmıyor musun koskoca adamı araya sokmaya ya? Necati abi de garibim ne yapsın tabii? Maaşını siz veriyorsunuz. Ne yapacak? Emrini yerine getirmiştir evin küçük paşasının.
Saçma sapan konuşma şimdi. Narin biz yabancı mıyız kızım? Sen öyle gidip ev işi yapacaksın, biz de izin vereceğiz öyle mi? Biz neciyiz kızım burada? Ben sana o işleri falan yaptırmam, bilgin olsun.
Ne var ya? Dileniyor muyuz? Dileniyor muyuz? Cam sildik, ekmek paramızı çıkardık. Ne var bunda?
Bana bak kızım, zaten okulun bitmesine şurada birkaç ay kaldı. Sınavlarım var, beni delirtme şimdi. Sana yardım etsem ne olur?
Ne münasebet. Ben ne sıfatla senin paranı alacağım be? Allah Allah, sonra dedikodu çıkacak, bütün millet konuşacak oğlanın parasını yiyor diye.
Burs say, burs! Burs, kafasız burs!
Babasının parasıyla burs vereni de ilk duyuyorum ha. Git şuradan be. Allah Allah, hayret bir şey. Sonra baban kapıya dayanacak, oğlanın parasını yiyor diyor. Bana bak Fırat, bak beni şu kadar seviyorsan, bana şu kadar değer veriyorsan sen karışmayacaksın bu işlere, tamam mı?
Burs say diyorum. Kızım anlamıyor musun? Sen keçi misin ya? Kafan basmıyor mu senin? He? Bak beni delirtiyorsun ha sen. Yemin ediyorum delirtiyorsun. Keçi, sen gurur falan değil ha sendeki. Hiçbir şey değil. Bu hayatta o kadar da gurur yapmayacaksın, tamam mı? Kendine zarar.
Zararsa zarar be. Sana ne zararsa bana zarar. Allah Allah ya. Sana mı hesap vereceğim? Fırat, bak sen konuşma bir zaman benimle. İlişkimize biraz ara verelim, tamam mı? Boğuluyorum ben.
Ukala.
Geri zekalı.
Keçi!
Sensin o.
Tipe bak tipe.
Narin. Narin beklesene. Kız beklesene.
Eğer Ümmü abla ve babamla ilgili bir şey soracaksan yorum yok diyorum ve yürüyüp gidiyorum dayı kızı. Haydi.
Bana ne be senin o hayırsız babandan? Duyduk. Taşlamış ahali dün. Kaçıp gitmişler. Çok iyi olmuş. Bu çok mühim. Narin mühim diyorum. Gel şöyle gidelim. Anlatacaklarım var sana.
Fırat'la mı ilgili?
Fırat'la ilgili falan değil. Ben zaten onu sana bıraktım. Bu daha mühim. Ama nasıl söylenir bilmiyorum. Bu Mehmet bir <laughs> lar yemiş Narin. Şadiye'yi... Şadiye'yi parayla o yaşlı terziye peşkeş çekiyormuş.
Ne? Ne diyorsun sen be? Ne parası ne peşkeş çekmesi. Bana bak manyak manyak konuşma. Anan gibi dedikoducu oldun sen de. Saçma saçma şeyler söylüyorsun. Şadiye kendi girdi terzi işe, tamam mı?
Hayır, hayır bütün mahalle bunu konuşuyor. İçmiş içmiş meyhanede verdim parasını aldım kızı demiş. Doğru söylüyorsun Narin valla. Bak, bak bütün kasaba bunu konuşuyor.
Bana bak sen ağzını burnunu dağıtmadan git he.
Bütün kasaba bunu konuşuyor Narin. Sen anca uyuyorsun salak, aç gözünü.
Allah'ım ya, Allah'ım ya. La havle ve la kuvvete. Bir gün faciasız bir gün olmayacak mı? Başıma bir gün bir şey gelmeden geçmeyecek mi ya? Yok ya, yalandır. Yalandır, Mehmet yapmaz öyle şey. Yapmaz, yok. Ee, yalandır ya. Tövbe estağfurullah, tövbe estağfurullah ya.
Abi sen burs işini niye söyledin Narin'e? Geldi parayı kafama attı, beni de terk etti. Ya sağ ol Necati abi, gerçekten sağ ol yani abi. Ya bir çuval incir mahvettin be abi. Sen bu kızın okumasını istemiyor musun? Ya sen niye işimize taş koyuyorsun bizim?
Fırat, geç otur şöyle. Ben okumasını niye istemeyeyim oğlum? İstiyorum. Ama Narin tutturdu kadına gideceğiz diye. Ben de ben verdim dedim. Ama cin gibi kız anladı. Sen onu temizlikte mi ne görmüşsün?
Ya ah be abi ya. İnkardan kim ölmüş Necati abi? Ya bir şekilde inandıracaktın sen de. Şimdi ne yapacağız?
Sen bir dur. Kız bayağı utandı. Şimdi ben gideceğim bu kadına. Gerekirse yalvaracağım. Bu burs işini de halledeceğim. Kız bir türlü dertten başını kaldıramıyor ki.
Halbuki derslerden başını kaldırmaması gerekiyordu. Ya Necati abi gözünü seveyim şu işi bağlı ya. Senden başka kimse halledemez abi bu işi. Benim elim kolum bağlı görmüyor musun? Gerekirse git o kadına söyle birkaç ay parayı ben veririm vermem dersin.
Fırat kendine gel. Kadın babanı tanıyor. Sen Hikmet Başkan'a bizim kafamızı gözümüzü kırdıracaksın yani. Ha? Vallahi bugüne kadar çok şükür teşekkür ediyorum. Kör topal idare ettik. Ama artık kızın dayanacak gücü kalmadı. Babası da terk etti. Ciddi ciddi okulu bırakıp işe girmeyi düşünüyor.
Olur mu öyle şey canım? Şunun şurasında ne kaldı ki sınavlara?
Dediğiniz doğru ama gariban bir anası, sakat bir abi, bir de küçük kız kardeşi var. Ellerinde avuçlarında hiçbir şey yok. Bir gelirleri de yok. Konu komşunun verdiğiyle yalnız karınları doyuyor.
Sizi çok iyi anlıyorum Necati Bey de. Ben ancak kızın üniversite tahsili için zaruri ihtiyaçlarını karşılayabilirim. Bütün aileyi üstlenmek beni aşar.
Yok, siz beni yanlış anladınız. Demek istediğim o değildi. Hani Narin'e vermeyi düşündüğünüz harçlığı bugünden itibaren vermeye başlarsanız çok hora geçer. Yani onun da aklında sınavlardan başka bir şey kalmaz. Şurada sınavlara ne kaldı ki?
Sizden sonra ben Cemal Hoca ile de konuştum. O da Narin hakkında çok güzel şeyler söyledi.
Eh, böyle bir cevherin yok olup gitmesine gönlüm razı olmaz. Siz haftaya getirin kızı, bir tanışalım. Ben İzmir'e bir ahbabımın yanına gidiyorum. Dönüşte görüşürüz, hallederiz. İstedikleriniz olmayacak şeyler değil canım, hallolur.
Hafize Hanım, verin elinizi öpeyim.
Estağfurullah, estağfurullah.
Sağ olun efendim.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.